Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz dedikodu. Dedikoducu insanları dinlemeye bile zaman ayırmayın. Çünkü bugün size gelip başkası hakkında olumsuz konuşan, dedikodu yapan biri sizden de gidip başkasına olumsuz bir şey anlatacaktır. Zaten olumsuzlukla beslenen, başkalarını toplum içinde aşağılatmak, dışlatmak isteyen kişi dinlenmeye layık değildir. Bu yüzden uydurulmuş hikayeleri, saçma sapan ne olduğu belirsiz, çok yönlü yorumları dinlemeye bile zaman ayırmayın. Zaten bu insanlar çok negatif düşüncelere sahip insanlar. Ne kadar çok pozitif kişilerle beraber olursanız ve ruhunuzu olumlu olaylarla beslerseniz o kadar da değerli bir hayatınız olur. Her zaman bu insanlara karşı bir çizginiz olsun. Kırmızı çizgileriniz, net duruşunuz, omurgalı bir duruşunuz olsun. Sizi değerli kılan budur. Ve acılarınızı başkalarının dedikodusunu yaparak atlatmaya çalışmayın. Kaliteli olun.